Heyo, Rio'dayız. Bu arada <laughs> biz sürekli yanlış yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. E, ölmeden kurtulduk. Neyse, karşıdaki köprü var ya, biz oradan yürüdük demin. Arabaların geçtiği. Rüzgarda sallana sallana asıl yürümemiz gereken köprü bu. Böyle şehrin ortasından nehir geçiyor. İnsanlar da küçücük teknelere binip gidiyorlar böyle.
Ya abi bizi çok korkuttular, o yüzden ne yapacağımızı şaşırdık, nereden geçeceğimizi. <laughs> Aslında korkulacak bir şey yok, bir şey o kadar da değil. E, güvenli bölgeleri güvenli. Hani sadece e, yalnız sokağa girmeyin. Bir de e, Türkçe konuşmayın. <laughs> Yani kalabalıkta Türkçe konuşmayacaksınız arkadaş.
Evet, hiç konuşmayın. Bu arada
Ve musallat oluyorlar bildiğiniz.
ama çantalarımızı arkadaşlara verdik. Onları vermeseydik kesin bir sorun çıkardı. Çok büyük sırt çantalarımız vardı. Ee, sırt çantaları gitti.
Sırt çantaları gitti dedi Ezgi. Duyuldu mu bilmiyorum. Şehir merkezine gidiyoruz. E, şu kartı almak zorunda kaldık metroya girmek için. Bu taraftaymış. on sekiz liraya aldık bu kartı. Kişi başı yirmi altı lira metro ücreti var.
Karşıdaki kaya Rio'nun ünlü kayası arkadaşlar. Onu görmek için insanlar durup durup fotoğraf çekiyor karşısında.
Güzel görünüyor ama ya şehir, şehrin ortasında böyle bir yer olması ilgi çekici, çok güzel. bin beş yüz yetmiş beş yılında Rio valisi bu gölün etrafına çiçek hastalığı olan kişilerin kıyafetlerini yığmış. Buradaki yerlerin kaçması için. Çünkü şeker kamışı ekecek etrafını, boşaltmaya çalışıyor arkadaş. Yani böyle hileler, hurdalar. Çiçek hastalığı olan kişi... No, ne yapıyorsun?
Güneş geliyor. Ne yapıyorsun Gökhan?
<laughs> Ezgi, Ezgi gözünü kapattı, korktum ben ya. Sugarloaf, yani şeker kamışı dağı da adası da hemen karşımızda.
Şey,
Öyle işte. Yani buranın böyle bir tarihi varmış arkadaş.
maalesef yine e, evet.
Ya yine yerleri eziyet. Yine yerleri eziyet, yine yerleri eziyet.
Her gittiğimiz güzel yerin çok kötü bir geçmişi var. Ee, öyle işte.
Kölelik bu toprakların hafızasına hiçbir zaman kazınmayacak.
Hiçbir zaman
Kazınmayacak. O yanlış oldu.
kölelik bu toprakların hafızasından hiçbir zaman silinmeyecek.
Evet, silinmeyecek. Kazınamıyor da. Yani hiç değişen bir şey olmadığı için kazanamayacak da olabilir yani, değil mi Ezgi'cim?
Evet, çünkü burada maalesef e, çok fazla sempati besliyorlar.
Neye?
E, Fransızlara, Amerikalılara, İngiltere, İngilizlere çok bir sempati var böyle.
Evet, böyle sahillerde açık hava masajı da.
Bunu Brezilya'da çok gördük bu arada, açık hava masajı. Yani çok komik değil mi ya? Sere serpe böyle e, göbek falan.
Bunu Peru'da da görmüştük ama dışarıda pazarlarda üç dört kişiyi sıralıyorlardı, masaj yapıyorlardı ama bu özel seans.
Ha evet. Ama orada deniz yoktu arkadaşlar. Bu başka bir şey.
Bu göl ama.
Olsun, deniz havası, okyanus var.
Adam yaşlı bir arkadaş. Parasını basmış göbekli.
Göbekli.
Masajını yaptırıyor.
Bu arada başka bir şey.
Profesyonel masör ama.
Brezilya'da çok sıcak olduğu için erkekler tişörtlerini göbeklerinin üstüne çıkarıyorlar ve göbekleri var yok hiç umurlarında değil böyle. Öyle geziyorlar işte. Göbek havalandırması diyorum.
Ezgi'nin en çok dikkatini çeken şeylerden bir tanesi göbeklerin havalandırılması.
Çok komik gözüküyor çünkü arkadaşlar.
Ama genellikle göbekleri olan insanlar yapıyor bunu böyle.
Yani.
Aa, deyip açıyorlar.
Evet, çünkü göbeğin olmasa o tişört yukarıda durmaz, aşağı iner değil mi?
Zengin gösteriyor, zengin. Hı.
Bu arada Brezilya sahillerinde olduğu gibi dehidrasyonu, su kaybını engellemek için burada da sürekli Hindistan cevizi su içiyorlar. Spor yapanlar e, susuzluğu böyle gideriyorlar. Bu arada Gökhan'ın çok güzel bir tarifi var. Herkese açıklıyorum tüm dünyaya buradan. Eğer Hindistan cevizi açacağınız yoksa Hindistan cevizine çivi batırıyorsunuz.
Tüm dünya
Pardon, tornavida batırıyorsunuz.
çivi, tornavida ne varsa çat çat hallolur.
Çekiçle. Kaptan mağara adamı var yanımda.
Ya bu sak sakalları kesmek istiyorum da makinemi çaldılar benim.
Taş devrinden.
Nerede çal çalındığını da bilmiyoruz.
Heh. Tamam, Peru'da.
Ekvador mu, Peru mu?
Evet.
Kayboldun.
Dün akşam buraya kaçak giriş yaptık ve zıpladık. Aslında on realesmiş zıplamak. Ama biz kaçak giriş yaptık. <laughs> Oh, okay. Why I can't jump?
Jump more.
Kamera.
Ah! Hey! Hey!
It's his turn, my boy.
It's my turn.
It's his turn.
No, it's mine.
You was the one that jumped most.
First slope.
Taklatabilir miyim acaba?
Ee, hiç sanmıyorum. Deneme bence.
Deneyeyim mi?
No, no, don't try. Gökhan, o varken deneme, bir şey olacak.
My boy, my boy, my boy.
Gökhan çok çılgınsın bak.
He almost threw your hole.
Yeah.
He looks like a Gulliver. Do you know Gulliver?
Ne konuşuyorsun?
You almost stuck on your language.
How, how can I, how can I go out?
Lay down, or you can do.
Lay down, then?
You can lay down, or you can do this.
Oh, I can't do this.
Okay, so you
Thank you.
Too big, too big.
Arkamızdaki dağda da binaların üzerine dağın üst parçası düşmesin diye. Nerede? Şurada mı?
Şurada. Parmağımla gösteririm şu an ben.
Ezgi'nin parmağı nerede? Burada.
Burada.
<laughs> Tamam, ben tam olarak göremedim.
Dört tane kolon var.
Orada şey kolon sistemi kurmuşlar e, yukarı dağın düşmesi için. İşte bunların hepsi falan kaçak kurulmuş bu binaların. Hepsi illegal binalar. Yuh!
Alışveriş merkezine girelim dedik. Acıktık çünkü. Bir de bir sürpriz karşıladı bizi. Pakistan ürünleri varmış. Şimdi bu girişte Peru ürünü var. Sonra Pakistan. Ama Pakistan ürünlerinde de kapalı çarşıyı bulabilirsiniz.
Ya ileride Türk bayrağı görüyorum ben. Ezgi'ye de söyledim ama Pakistan <laughs> dedi bana.
Evet. Çünkü evet, onların da işaretinde var Pakistan.
Hayır, o bildiğin Türk bayrağı ya.
Evet, Türk bayrağına benziyor. Bir de nazar boncuğunu koymuşlar.
Pakistan.
Nazar boncuğu yazıp
Ezgi, Ezgi uzaklaşınca Türk bayrağını unutmuş bence.
Türk ve Yunan.
Oraya doğru gidelim.
Evet, burası Peru, Peru işi. Ee, bunlar ne bilmiyorum. Burası India'ymış, burası İtalya'ymış. İtalya küpeleriyle, India'da neyleriyle? Masa örtüleri, hediyelik eşya.
Çok güzel, rengarenk.
Heh, Türkiye tarafı.
Evet, geldik şimdi.
Turko yazıyor işte.
Burası evet Türkiye. Türkiye'deyiz şu anda. Kapalı çarşı bildiğiniz nazar boncuklarıyla. İstanbul, evet.
Hiçbir şey duymuyor ki.
Her yerde İstanbul yazıyor zaten. Burası Türkiye, evet. Türkiye olduğuna emin oldum.
<laughs> Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Bunlara burada Yunan da boncuğu da diyorlar, Türk boncuğu da diyorlar nazar boncuğuna. Ama tarihine baktığınızda eski Mısır'a kadar giden bir mitolojisi var bu arada. Çay bardağı altlıkları böyle.
Tamam, hep gördüğüm şeyler zaten değil mi?
Yani hep gördüğümüz, evet, bildiğiniz kapalı çarşı.
Kimse bize Türk müsünüz demedi ya. Bizim amacımız buydu ama. Neyse.
Türkiye yazıyor ama
Evet.
siz Türk müsünüz diye sormak istemiyorum. Göz temasından kaçındım.
Hayır, bize sorarlar diye düşündüm. Hiç sallamadılar.
Evet.
Yok abi. Bir Türk dünyayı bedeldir ama iki Türk için söylenmiş bir şey yoktur.
Vay, Gökhan'dan filozofik yaklaşımlar.
Yok, bir filozofik yaklaşım da bir var olan yaklaşım. <laughs> Varoluş yaklaşımları.
Ben şu an çok açım <laughs> gerçekten.
Zaten var olan şeyler bir cümle bu. Bir yerde duymuştum da hatırlamıyorum. Tamam.
Şeker somununa geldik Sugarloaf.
Sugarloaf'a doğru gidiyoruz da Rio e, tehlikeli diye düşünmüştük en başta. São Paulo'dan daha tehlikesiz burası yani. São Paulo'da her yerde, merkezden nereye giderseniz gidin e, bir tehlikesi e, uyarır.
Evet.
Burada öyle bir şey yok ya. Rahat rahat yollarda yürüyoruz.
Yok, <laughs> o kadar rahat değil de <laughs> Gökhan abarttı.
O kadar değil de.
Bu arada burası M T A gibi bir yer.
Bur M T A ne demek?
Ee, M T A yer bilimlerini inceleyen e, bizim enstitümüz.
Jeolojik araştırma.
Burası da öyle, jeoloji.
Bayağı güzel gözüküyor. Evet, görüldüğü üzere her yer ağaç. Full yeşillik. Bu Beşiktaş'ta, Beşiktaş stadına doğru giden yol vardır. Herkes çok sever. Ben de çok severim. Ama bu, burada her şey, bütün sokaklar, bütün caddeler onun gibi.
Her yer öyle, evet.
Her yer. Çok güzel ya. Evet, aklımdayken söyleyeyim. Şu bayrak da sarılar işte Brezilya'nın madenlerinin zenginliğini gösteriyor. Ee, lacivert dünya dünya zaten. Yeşil de yeşillik. Her yer yeşil zaten. Ee, öyle. Bayrağını da görmüş olduk böylelikle. Burası da enstitüymüş. Güzel gözüküyor.
Dönüyoruz, dönüyoruz. Başım döndü ya.
Şurada da işte Sugarloaf dediğimiz yere teleferikle çıkıyorlar. Biz çıkmayacağız. Bakın teleferik.
Teleferik sırası. Ne kadar mı soracağız ama sizin için. Yes.
Chaplin Carioca olarak YouTube'u varmış. YouTube kanalı.
Yes.
Chaplin burada. Evet, Sugarloaf'ta Chaplin e, pandomim yapıyor.
Ha. Anladım. <laughs>
Yeah.
Yeah.
Ah, yeah. Ah, no, we are not Arabs. We are half Europe, half Asia. Yeah. Yeah, we are in Istanbul.
Evet, bizi Arap zannediyorlar genellikle de.
We are from. Yes. Thank you so much.
Thank you.
Bye.
Evet, iyi.
Bizi Arap sanan birisi daha.
Evet, her yerde Arap zannediyorlar.
Ee,
Yani Türkiye dediğiniz zaman Arap diyorlar.
Omar gibi bir şey söyledi. Arap, Arabistan'da bir ülke dedi. Arap. Aa, teleferik geçiyor.
Evet, başka bir tarafı. Türkiye'nin başka bir tarafı dedi. Teleferik de burada. Buralar turistik bölgeler. Fiyatları sorduk zaten, öyle on yirmi reales değilmiş. yüz elli realesmiş. Sizi şuradan alıyor. Şöyle şuradan teleferikte alıyor. Şuraya doğru çıkıyorsunuz. Sonra bir de şu ikiz tepeye çıkıyorsunuz teleferikle. Sonra bir de geri dönüyorsunuz. yüz elli reales, yani altı yüz lira. Bayağı iyi bir para.
Şok şok şok. Bayağı para ya. Çünkü biz La Paz'da fıstık gibi teleferik turu yaptık. Ne kadardı?
Yani otuz liraya falan iki kişi bütün şehri dolaştık.
Evet, bir buçuk saat dolaştık ve bence çok çok güzeldi. Kısacık mesafe bu ya.
E, ya ş- ama gerçekten şurada e, sis var.
Sadece şeker somunu da ünlü diye. Sis var, evet, çok güzel.
O, oradan teleferikle çıkarken bayağı iyi hissedersiniz.
Gizemli gözüküyor.
Uçak bile geçiyor oradan. Ünlü sahilimiz de burasıymış.
Evet, şimdi Red Beach'teyiz sonunda. Kırmızı sahil dedikleri. Aslında kırmızı sahil diye bilmiyorlar. Vermelhas diye biliyorlar burayı. E, Şeker Somunu e, Dağı'nın oradayız hemen. Şeker Somunu Dağı karşıda. E,
Bir kızıllık göremiyoruz ama akşam gün batarken biraz gözüküyormuş galiba bu kızıllık.
evet.
Şu anda bir kızıllık yok. Ama arkamızda manyak bir dağ var. Çok güzel.
Böyle güzel bir manzara yok ama ya. Bir yerde deniz var. Şeker somunu ismi olmasının nedeni de zaten on altıncı yüzyılda Brezilya şeker üretimi için kullanılan bir ülkeymiş. Çok fazla şeker üretimi yapılmış burada ve e, hı hı.
Yani şeker kamışları toplanıyor. İşte buradan alıyorlar. Portekiz'e falan götürüyorlar. Portekiz kolonisi döneminde. O yüzden de şeker blokları, götürülen şeker blokları koniye benzediği için bu şekili aldığı için yani buraya şeker pão de açúcar, yani böyle şeker somonu, şeker konisi gibi bir isim vermişler.
Ha, o ekmek demek aslında Portekizce'de. O yüzden şeker somunu diye çevriliyor.
Evet, yani İngilizce'de sugar loaf, yani şeker somonu gibi bir şey. Plajda çok kalabalık değilmiş aslında ya, hoşmuş.
Buranın bir ada oluşu. Aslında burası bir ada. Yani
Evet, yani aslında şurası bir ada. Yani şu dağlar aslında bir ada. Ee, gerçi burada nasıl ada ya? Buraya bağlı. Anlamadım. Yani karaya bağlı ama eskiden bir adaymış galiba burası. Ya da burası bir ada. Şu yukarıda da teleferikler geçiyor. Bu da Brezilya'nın ilk teleferiymiş. Dünyanın da üçüncü teleferiymiş. Geldik gördük. Yenemedik çünkü yüz elli reales kişi başı. altı yüz lira verilir mi abi oraya? Ben vermem yani, veremem.
Bu arkadaş da Chopin.
Chopin'in burada ne işi var Gökhan? Chopin'in burada ne işi var?
Avrupalı turistler için dikmişler buraya.
Ne yapıyor burada Chopin? Bir şeyler...
Abi yüz elli real alsam ben de Chopin'i dikerim yani. Bir, bir şey vardır ama biz bilmiyoruz Chopin niye burada.
Ben tam anlayamadım çünkü şöyle yazıyor. bin sekiz yüz onda Lazova'da, Polonya'da doğdu. bin sekiz yüz kırk dokuzda Paris'te öldü gibi bir şey yazıyor.
Brezilya neresinde acaba bunun?
Ee, bilmiyorum.
Belki Sugarloaf diye şarkısı vardır Chopin'in.
<laughs> Kesin vardır.
Olabilir mi? Şu Sugarloaf.
Kesin vardır yani.
Chopin'i bilmiyorum ben galiba ya. <laughs> Şaka yapıyorum. Chopin'in kim olduğunu biliyorum ya. O kadar cahil değiliz.
Ama bunu buraya neden koyduklarını anlamak cidden e, zor.
Güzelmiş. İleriden görüldüğü gibi demiş. Daha güzelmiş gelince.
Evet, çok daha güzel.
Biz ileriden gösterelim, gelmeyelim diye düşünmüştük ama iyi ki gelmişiz.
Yok. Evet.
Evet, başka bir şey söylemek ister misin Ezgi'cim?
Ee, yani Kızıl e, sahil diye arattım da Yunanistan çıktı. Kıpkırmızı bir sahil varmış Yunanistan'da. Oraya da selam söylüyorum. Ne diyeyim? Ben çünkü burayı arattım. Direkt Yunanistan çıkıyor. Rio çıkmıyor.
Ya evet, bura, buranın Türkçesi Kızıl Plaj, o yüzden.
Vermelho diyorlar çünkü.
Arkada Transatlantik geçiyor galiba.
Evet, arkada devasa bir ne o?
Gemi, gemi, yat, e, sahilde teyzeler pla- şey yapıyorlar.
Yat.
Size daha güzel manzara göstermek isterdik ama e, şey spor yapan <laughs> teyzeler var.
Ve bu bana Chaplin'in verdiği gül. Kağıt.
Aa, yük gemileri de buradan geçiyor. Bu deniz bence çok temiz değil ya. Herkes giriyor falan ama şuna bak. Devamlı gemi geçiyor.
Yok değil.
Herkes fotoğraf çekilmek için burada. Şuna bak, Hindistan cevizi ile beraber fotoğraf çekilenler de var şurada. İyi fikir. Ya bu tabii fotojenik e, hareketler bunlar ama ya biz hiç uğraşmak istemiyoruz ya, yorgunuz. Bunlar işin aslı, işin asıl temel çekirdekleri ama biz nerede temel çekirdek varsa onu yapmıyoruz yani. Fotoğraflarda, videolarda. O yüzden başarısızız bu konuda. Değil mi Ezgi'cim?
Aa, onu bunu bilmem de arkadaki abla gerçekten Gökhan Hindistan cevizine odaklandı da güzel çekiliyor.
Nerede? Nerede?
Bağıran abla Gökhan'cığım, bağıran abla.
Hindistan cevizi değil ki Ezgi'm, o Hindistan cevizi çekilen değil.
Yavrum Gökhan hiç farkında bile değil. O değil diyorum zaten. Hindistan ceviziyle çekilen değil. Neyse ben şöyle çekeyim kendisini.
Evet.
Abla çünkü uzun bir e, ceket gibi bir şey giymiş. Önünü açarak böyle rüzgarla pozlar veriyor. Bu da Gökhan.
Ben teleferiği izliyorum. Teleferiğe bakıyorum ben. Teleferik güzel.
İsa heykeli buradan da gözüküyor. Nereye gitseniz İsa heykeli sizi takip ediyor da bir bulutlar ayrılsa göstereceğim.
Aa, bu arada İsa'nın Gökhan parmak kaldırıyor da parmakları falan kırılıyormuş.
Göstereceğim gün mü?
Arkadaş bayağı çatır çatır.
İki, evet iki bin on dört devamlı şimşek e, çarpıyormuş.
Yıldırım.
Heh, yıldırım düşüyormuş. En son iki bin on dörtte parmağını kaybetmiş arkadaş. Şu anda bir tek parma tek parmağı gidikmiş İsa'nın. Her yerden gözüküyor. Evden gözüküyor. Nereye gitseniz İsa sizin arkanızda, önünüzde, yanınızda, sağınızda, solunuzda. İsa her yerde. Abi bildiğim evangelist, e, misyoner gibiyim ben de şu anda ya. <laughs> Ne stadyumuydu bu?
Ee, kolay stadyum.
Nilton Santos. Nilton Santos. Evet, arkamızda da Nilton Santos stadyumu var.
Ee, burada da Belli'nin heykeli var. Ee, arkada Brezilya'nın ünlü futbolcusu. Elinde de Dünya Kupası.
Turistler bu Brezilyalı arkadaşla fotoğraf çektiriyorlar ama sadece tişört giymiş, oradan para kazanıyor. Ne kadar kazandığını bilmiyorum. Turist e, kafilesi arabayla durdu, fotoğraf çekildi. E, arabaya binip tekrar devam edecekler yoluna muhtemelen. Brezilya'da her şehirde büyük futbol stadyumları var. Güneyde Porto Alegre'de başladı. Orada aynı şekilde çok büyük bir şehir olmamasına rağmen stadyum vardı. Rio'da kaç tane var bilmiyorum. Çok fazla.
Burada toplamda beş stadyum var. Ee, ikisi çok büyük, ee, üçü de küçük. Bir tanesi zaten Gökhan söyledi demin. Arabadayız.
<laughs> Arabadayız. Brezilya'dayız, Arjantin'deyiz, yok Rio'dayız. Şimdi arabadayız.
<laughs> Ne, ne diyelim artık, yorulduk. Değil mi?
E, tar tartıştığımız kadar tartıştığımız kadar yan yana yanaklarımızı yan yana da verebiliriz demek istedi Ezgi.
Gökhan böyle sevgi gösterilerini de sevmiyor.
Biz çok bir bilgimiz yok ama Flamengo futbol takımıymış şu bayrak. Şu, şu bayrak enteresan da hangi futbol takımı bilmiyorum ben.
Qual Botafogo? Aa, okey.
Ha, şurada siyah üzerine yıldız olan da Botafogo futbol takımıymış. Bilen biliyordur. Şu. Yolda bayrak satıyorlar işte.
Ee, burayı çok güzel bir hale getirmişler. Ee, çünkü burası bir iskele yolu aslında. Böyle bomboş bir yer. Ama binaları boyamışlar. Binaları e, grafitiler, resimler yaparak güzelleştirmişler ve hepsini de sanat deposu olarak kullanıyorlar. İçinde böyle pasta, börek, kafe, sanatsal faaliyetler, atölyeler falan var tüm binaların içinde.
Şimdi deniz arkamızda kaldı. O güzel grafitileri geride bıraktık. Şimdi bir limana gidiyoruz. Orayı göstermek istiyoruz size. Orada anlatalım. Burası da Valongo iskelesiymiş. Valla denizden bayağı uzaklaştık. Nasıl iskele bilmiyorum ama burası dünyanın en büyük köle iskelesiymiş. Köle ticareti yapılan iskeleymiş. bin sekiz yüz, bin sekiz yüz on birde Portekiz Kraliyet ailesi gelmiş.
Korkunç.
İşte genişleyen şehirden dolayı köle ticareti yapmaya başlamışlar. beş yüz binle bir milyon arası Afrika'dan köle getirilmiş. Bu iskelede o yüzden dünyanın en büyük köle iskelesi.
Ama sürekli sürekli getirmişler. Bir kere de getirmemişler.
yirmi sene boyunca, yirmi sene boyunca köle getirilmiş buraya devamlı.
Evet. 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 İskelenin tam önünde de kalıntılar, arkeolojik kalıntılar var. Kazmışlar önünde.